Kıymetli kardeşlerimiz, Kur'an-ı Kerim'de öyle bir ayet-i kerime var ki kulağımıza küpe olması lazım. Bu ayet-i kerimeyi işiten, bu ayet-i kerimeyi duyan, bu ayet-i kerime amel eden kimse, inanan kimse hayatta faize bulaşamaz. Nedir ayet-i kerime? فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Her kim faize devam eder, geri çekilmez, hala ikazlarıma rağmen devam ederse فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah'a, Resulüme savaş ilan etti buyuruyor Mevla'ya. Allah ile savaş ilan eden kimse felah kavuşabilir mi? Allah nasıl savaşır? Ev aldın, öyle bir komşu musallat eder ki seninle savaşır. Hanımını sana musallat eder, savaşır. Patronunu musallat eder, savaşır. İş arkadaşını, çocuğunu musallat eder. Haramla elde edilen bir malda hayır yok cemaat-i Müslüman. Haram ile eğer biz mutluluğu, huzuru haramdan alırsak o huzuru bize haram eder Mevla.